Coin Bülteni'nden herkese merhaba. Hafta sonu özetiyle karşınızdayız. Geçtiğimiz aylarda hackerların hedefi olan kripto para cüzdanı Ledger, veri tabanı sızıntısıyla karşı karşıya kaldı. bir milyon e-posta adresi, binlerce telefon ve ismin sızdırıldığı olayla ilgili şirket özür diledi ve çalışmalara devam ettiklerini aktardı. Bilgilerin hackerların web sitesi olduğu bilinen RaidForums adlı platformda paylaşıldığı bildirildi. Bitcoin fiyatı on dokuz Aralık Cumartesi günü yirmi dört bin doların üzerinde işlem gördü. Böylece Bitcoin fiyatı için yeni bir rekor kaydedilmiş oldu. Bitcoin fiyatı on altı Aralık günü yirmi bin doları geçmiş ve o günden itibaren de ilgili fiyatın altına düşmemişti. Ödeme devi Square'in nakit transfer uygulaması Cash App, her işlemde müşterilerine Bitcoin olarak geri ödeme yapılacağını duyurdu. Cash App'in bu hamlesine ise birçok kullanıcı tarafından PayPal'in kripto para sahnesine adım atmış olmasının ilham verdiği yorumu yapıldı. Kasım ayında Square tarafından paylaşılan bir raporda uygulamanın bir nokta altmış üç milyar dolarlık Bitcoin geliri elde ettiği paylaşılmıştı. Bitcoin'in kodunu barındıran web sitesi bitcoin nokta org, cumartesi sabahı erken saatlerde DoS saldırısı sebebiyle kapatıldı. Bitcoin blockchain'inin saldırıdan etkilenmediği bilinirken, saldırıdan yalnızca açık kaynaklı kodun paylaşıldığı internet sitesinin etkilendiği bildirildi. İnternet sitesi ise yaşadığı kapatılmanın ardından yeniden hizmet vermeye devam etti. Detaylı bilgi için koin bülteni nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.